Yargının birikmiş sorunları günübirlik yazboz kararlarla çözülemez. Hukuk devletinin ön şartı yargının bağımsızlığıdır. Sağlıklı işleyen bir demokrasi ancak özgür bireylerle ve ideal hukuk sistemiyle kurulabilir. Devlet gücünün tek bir kişide veya grupta toplanması tarihteki örnekleri gibi zaman içinde o kişilerde güç zehirlenmesine yol açarak yanlış kararlar almalarına neden olmakta ve bu da acı sonuçlar doğurmaktadır. Bir devlet adaleti nasıl sağlar? İlk önce milletinin adalete olan inancını koruyarak sağlar. Sonrasında bireyin ve kamunun vicdanının sesini duyarak sağlar. Ve en son olarak da bu sesi hem yasalarla hem de kurumlarla gözeterek sağlar. Bu üç aşamanın her biri devlet, millet, adalet ilişkisinin sağlamlığı için çok önemlidir arkadaşlar. Bugün Türkiye'de cevabını aradığımız üç önemli soru var. Memleketimizde adalet var mı? Memleketimizde hukuk var mı? Memleketimizde hakkı koruyan var mı? Maalesef bugün bu sorulara vereceğimiz tek kelimelik bir cevap var. Yok. Ben buradan Yüce Meclis'in kürsüsünden kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaş almışıyla tüm vatandaşlarımıza sesleniyorum. Çoğu gitti, azı kaldı diyorum. Demokrasinin, hukukun üstünlüğünün, adaletin tam ve kâmil uygulandığı günlere az kaldı diyorum. Gençlerimizin geleceklerine umutla bakacakları günlere az kaldı diyorum. Üniversitelerin işsizliği dört yıl öteleyen kurumlar olmaktan çıkacağı günlere az kaldı diyorum. Vatandaşın güvenliğine dair kaygılarının son bulacağı günlere az kaldı diyorum. Hülasa milletimizde el ele, kol kola hep beraber ülkemizin geleceğini inşa edeceğimiz günlere az kaldı diyorum.